Evet, gökyüzü bazen bizi sıkıştırır. Özellikle gezegenlerin bulunduğu yerler sabit grup burçlarda şu an çok yoğun. İşte Mars Aslan Burcu'nda retro, Uranüs Boğa'da, Plüto işte Kova burcunda, kare var gökyüzünde. Motivasyon olarak, belki moral olarak depresif, kararsız olabilirsiniz. Çünkü gökyüzü sizi inanılmaz bir dönüşüme doğru götürüyor. Hatta adeta baskı yapıyor diyebilirim. Tabii bu her akrep için değil ama doğum haritalarında özellikle Akrep Burcu'nun ilk on gününde doğmuş ya da ilk on derecesinde yerleşimi olan bir akrepseniz eğer, bilhassa ilk beş derece daha çok etki alıyor. Bu dediklerimi daha güçlü yaşıyor ya da hissediyor olabilirsiniz. Şimdi bu hafta yirmi üç ve yirmi dokuz Aralık haftası, yılın son haftasında bir tık belki burada önemli konularda karar vermek için yine size bir zorlayabilir gökyüzü. Biraz itici bir güç olabilir. Bilhassa da haftanın ilk iki günü bu arada şanslısınız. Hani nerede şanslısınız? İşte evin içinde eşinle, kardeşinle, evliyseniz mesela anne babayla olabilir. Güzel etkileşimler var, güzel haberler gelebilir. Şimdi Dolunay'da finans alanınızda doğmuştu İkizler Dolunay'ı. Bu hafta ayın ışığı küçülürken finansal konularda özellikle böyle daha sonuçlanmalara yakın bir zaman dilimi olacak bu hafta ayın ışığı ufalırken. Ve Cuma günü itibariyle de otuz bir Aralık'ta yaşayacağımız Oğlak Burcu'ndaki yeni ayın etkilerini de almaya başlayacağız. Şimdi ondan da bahsedeceğim. Akrep burçlar için e, olumlu olacak bu arada, onu da söyleyeyim. Fakat haftanın ilk iki günü biraz e, psikolojik olarak içe dönük olabilir, düşünceli olabilir, gelecek planları yapıyor olabilirsiniz, biraz yalnız kalmak isteyebilirsiniz gibi durumlar var. Hafta ortasından itibaren Ay burcunuza geçiyor. Dolayısıyla akrepler için önemli bir hafta. Çarşamba ve Cuma günü arasında ikili ilişkileriniz özellikle, finansal konular. Çünkü bir T kare var. Merkür Jüpiter'le karşıtlık ve Uranüs Satürn'den T kare alıyor. Bu aslında toplumsal olarak etkileyen bir açı. Ay başında, Aralık başında olmuştu. Bu hafta tekrar edecek ama Merkür retro değil artık. Burada şuna dikkat edin. Finans konularınıza dikkat edin lütfen. Bir emlaktır, bir paradır, bir şeyin satışıdır, dijital konulardır, yatırımlar olabilir. Bu anlamda beklediğiniz bir bütçeyle ilgili bir gelişme diyelim. Biraz gecikebilir, zorlayabilir. Bilhassa çarşamba gününden itibaren daha hani güçlü olabilir. Hafta sonu da kapsıyor bu arada. Lütfen panik yapmayın. Çok ani hareketlerde bulunmayın. Bir şeyi alıp satmak üzerine bu haftayı çok değerlendirmeyin mesela. Çocuklarınızla ilgili olabilir. Bazılarının çocukları olan eğer akrepler varsa aramızda.
Mars dediğim gibi yönetici gezegeniniz ve kariyer, yani hayatınızın tam tepe noktasından geçiyor ve retro. Sizin biraz elinizi kolunuzu bağlamış olabilir. İlerlemekte zorlanıyor olabilirsiniz. Ve Merkür burada retro yaptı. Parasal konularda, işte harcamalarda olabilir. Buralarda bir e, gelişme yaşamış olma ihtimaliniz çok yüksek. Ve ödeme sıkıntısı yaşamış olabilirsiniz. Bankadır, finanstır, belli konularda. Şimdi buradan beklentiniz varsa biraz gecikebilir bu hafta çünkü. Onu söylemek istiyorum. Özellikle hafta sonu da burada ayda çünkü yine para evinizde olacak. Hani akrepler için önemli bir durumu yönetmek çok önemli olacak. Onun dışında hafta sonu itibariyle evet yeni ayın etkilerini artık yavaş yavaş almaya başlayacağız. Pazar günü itibariyle. Ve üçüncü evinizde bir yeni ay doğacak sevgili akrepler dokuz derecede. Şimdi bir şeye girişmek için planlar yapıyor olabilirsiniz ya da olmasa bile böyle bir durum olacak. İşte ne olabilir? Aracını satılığa çıkarmak. Mesela birinci, şimdi para vurgulu harita var ya, para bulma, kaynaklarını zenginleştirme anlamında düşündüğümüzde bu şekilde. Bir eğitim almaya karar verebilirsiniz. Dijital bir konu, mesela yeni bir hesap açmak, sosyal medyayla ilgileniyorsanız bu alanlarda çok daha hızlı ve aktif olmak bakımından düşünebilirsiniz. Yakınlarınızla, aile içindeki kişiler, kardeşlerinizle bir iletişim kurabilirsiniz. Burada yeni bir başlangıç yapmak için yine bir karar alabilirsiniz. Şu anlama da gelebilir akrep burçları için. Çünkü bu yılın son günü olacak bir yeni ay ve tabii ki iki bin yirmi beşin ilk günlerinde, özellikle ilk on günde çok etkili olacak. Bir ticaret yapmaya kalkabilirsiniz. Bir ticari gelişme için adım atabilirsiniz ki akreplere tavsiyem, böyle bir durumunuz olmasa bile mutlaka bir not alın, bir plan yapın. Çünkü iki bin yirmi beş yılı içinde bu Oğlak yeni ayın etkilerini göreceksiniz. Ve uluslararası konularda, yurt dışı ile ilgili konularda, ticari konularda, başka ülkeleri ilgilendiren veya eğitimle ilgili konularda çok önemli fırsatlar gelecek. Bunlar yılın daha çok ikinci yarısında olacak bu arada. Ama bu yeni ayı lütfen önemseyin. Mutlaka bir adım atın. En azından niyetine girin. Çünkü bu sizin önünüzü açacak, özellikle önümüzdeki yıllarda hatta şekillendirecek, size bir fırsat olarak geri dönebilir sevgili akrep burçları. Bu hafta dediğim gibi belki biraz bir tık hani zorlanacağız. Fakat uzun vadede onu da şuradan söyleyebilirim size. Bu hafta mesela bizi yüreklendiren, cesaretlendiren, Engel ve gecikmeler olsa da Mars ve Kuzey düğüm arasında da güzel bir etkileşim var ve onun yanı sıra Venüs'ün Ay ile Jüpiter'le de biraz önce dediğim gibi haftanın ilk iki günü güzel etkileşimler var. Psikolojik olarak mesela destek alabilirsiniz. Biraz şaşırtabilir çünkü akrepler yıl boyunca dediğim gibi baskı altında neredeyse yaşadılar Uranüs'ten dolayı. Zaman zaman iyi etkiler alsalar da. Ama unutmayın, evet, bir tık daha belki bir şeylere sabretmemiz gerekecek. Yılın ikinci yarısı akrepler için çok destekleyici olacak. Ee, bunu da söylemek istiyorum. Bu arada eğer ki bir danışmanlık almak, doğum haritanıza baktırmak, e, bir birazcık daha öngörülü davranayım derseniz doğum haritanızı inceletebilir, yıllık danışmanlık alabilir, bir ses kaydı e, talep edebilirsiniz. Bu şekilde de hizmet veriyorum. Sizin için hangisi uygunsa e, buradan da hatırlatmak istedim ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.